Gönen Asep Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 4034 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Hobi bahçesi olarak kullanılır. Ve burası sulama kanalı. Şu anda barajdan gelen su kesilmiş vaziyette tabii ki. Ve karşı tarafımızda bakın hemen Ekşi Dere mevcut. Ekşi Dere'nin Ekşi Dere'nin hemen alt tarafındayız. Ve Buradan da bu şekilde yerimiz 4034 metrekare. Ve resmi kadastro yolu mevcut. Üst tarafta da resmi kadastro yolu mevcut. İsterseniz buraya bir köprü şeklinde bir şey yapılabilir. Karşıya da geçebilirsiniz. Yan taraflarda hemen evler yapılmış. Hemen bu üst tarafta da birkaç tane bungalov yapılmış. Burada bakın hemen yan tarafımızda konteynerlar yapılmış. Ve burada karşı tarafta bungalov. Ve ekşi derinin e, mükemmel villalık yerleri, manzarası süper, suyu olan bol olan e, bir yerdeyiz. 4.034 metrekare yerimiz bu şekilde. Yerimiz mükemmel. Sulama kanalının hemen dibinde hobi bahçesi yapabilirsiniz ve konteyner tarzında ya da bungalov tarzında bir şey yapıp e, kafa dinlemelik tam süper bir yer. E, yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı, ayrıntılı olarak göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.